Para yok. Para olmayınca taksiye binemiyor. Taksi biraz lüks kaldı. Bizim çocukluğumuzdaki gibi.
Arabanın masrafı fazla.
Şimdi
Arabanın masrafı fazla tabii canım arabanın.
Pahalı mı geliyor insanlara?
İnsanlar pahalı geliyor.
Yani kısa mesafeler bile değil mi?
Kısa mesafe bizde yok. Yani indi bindi yok ama
ya indi bindi olayımız yok.
o iş bile yani insanları zorluyor şu anda.
E peki siz nasıl geçiniyorsunuz iş az olunca?
Vallahi iş az olduğunda bekliyoruz burada gördüğünüz gibi.
Ha, zorlanıyorsunuz.
Değil. Ben şoförüm.
Çalışıyoruz.
İkimiz de çalışıyoruz.
Sabahtan araç sahipleri, işletmeciler gelir.
Peki bugün bu saate kadar, saat şu anda 4.30 gibi.
Evet.
Siz çalıştığınız hasılatı paylaşıyorsunuz.
Tabii.
Yani paylaşma değil, biz belli bir şeyini alıyoruz.
Peki şimdiye kadar kaç liralık iş yaptın mesela?
Ya ben saat 3, 3.30'da bindim arabaya,
O yeni geldi. Ben
Sen
daha ben 3 tane
sabahtan geldim.
kaç liralık iş yaptın?
iş aldım.
Sabahtan geldim. Ben kaç liralık iş yaptım? Herhalde 700-800 liralık iş yaptım. Bunun evet, evet, evet.
Bütün ciron bu kadar yani taksi esnaf olarak.
Zaten mesai bitecek senin herhalde yani.
Bunun
Yok, saat 8'de benim.
Ha, 8'e mi bitiyor?
Vekillerimiz hep burada, merhaba vekilim.
700-800 lira bunun benzin parası var, LPG'si var.
Merhaba. O benzin falan şey veriyor.
Bir
Ha.
800 lira içinden arabanın sahibi veriyor ama ben onun içinden 150 lira falan 150 lira falan alacağım.
700'den ne alacaksın?
Şu anda.
150 lira mı kalacak sana?
Evet.
Doğru diyor.
Saat kaçtan beri çalışıyorsun?
Günlük 150 lira.
Sabah 8'den beri.
Sabah 8'den saat 16.30, yani 8 saattir çalışıyorsun ve 150 lira kalacak sana bütün bunlar.
Evet. Evet.
Sen bile taksiye binemeyeceksin değil mi yani sen?
Ramazan'da böyle. Ben binemiyorum tabii canım ben.
Asgari ücretten düşük bir gelir elde edeceksin.
Ya taksi şoförü bile taksiye binemiyor yani.
Bir akşam şimdi bir şey söyleyeceğim. Şu anda akşam iftar yapacağım. İftarı yapamıyorum bu parayla. İftarda yediğim yemek bundan çok fazla.